Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz birinci bölümünde. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz çünkü arkadaşlar diğer seride şeye girdik. G moda girdiğimiz için arkadaşlar G moda girmememiz gerekiyordu ama biz girdiğimiz için o şey, o bölüm sayılmıyor. O yüzden biz tekrardan başlıyoruz. Aras'la Blood Strike gelecek. Yani Blood Strike bayağı bir izleniyor. Aras'ta Blood Strike'nin ikinci bölümü gelecek. O yüzden ilk bölümlerini, yani ilk başlarını geçtim hızlıca. Ev falan yapıyordum. Ama evi yarım bıraktım. Evin tamamını yapmadım. Evi yapıyordum. Tam o sıra videoyu çekeyim dedim. İşte evi tam yaptığımda video çekeyim dedim. Diğer eşyalar falan yaptım. Bir tane de zırh yaptım. Bayağı bir inek buldum. İnek değil de at buldum daha doğrusu. Şuradan hemen şeylerimizi yiyelim. Bu videoyu çekmemi, yani çekme, çekeceğim şey, hoppa. Ee, Blood Strike videomuzu izlemediyseniz sağ üst buton, i butonundaki yerden gidebilirsiniz arkadaşlar. Blood Strike. Cidden arkadaşlar çok, yani öbüründe çok şey game mode kullandım. O yüzden game mode kullanmamız gere kullanmamam gerekiyordu ama ben kullandığım için o şeyleri saymıyoruz. Yeniden başladık. Şimdi ne yapacağız? Elma, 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 elma. Bayağı bir odun kastım ben arkadaşlar. Hop hop. Ben de bayağı bir kastım. İlk baştan hemen bir kapımızı yapalım. Hop şöyle hemen kapımızı yapalım. Hop şöyle. At. Neye atıyorsun ya? Hop sandık yapalım bir tane. Hatta iki tane yapalım. Aa, üç tane olmuş. Ha, bir de şey ilk baştan almıştım arkadaşlar. Bu da dursun ya. Şöyle ilk baştan bir aydınlatma yapalım. Sonra da evi bitirelim. Biliyorum çok kısa oldu ama yani çok uzun sürdü oralar. Baktım uzun sürecek. Ben de çekmedim videoya. Hop, düştüm. Bitireyim de öyle yapayım dedim. Ama evin yarısını bitirmedim. Ben şurada diyorlar. İki blok, iki blok kaldı şurada. Neyi de çekiyorsun? Hop şöyle alalım.
Hop yeri de hemen şey yapalım da. Yani ne kalacaksın? Lan. İki tane kalmış neyse. Hop. Hop. Şeyi yaparlarsa arkadaşlar, hani yatakların renklerini değiştiriyor ya, beyazla yaparsan beyaz oluyor, siyahla yaparsan hepsi siyah oluyor ya. Bir de şey yaparlarmış. Hangi şeyle yaparsan, maddeyle yaparsan o renk oluyormuş şey, kürek falan. Böyle kötü olur. Çünkü her şeyden bir renk olur yani. Bence yatakların renklerini değiştirmeleri iyi oldu. Çünkü bazı şeyler, Minecraft oynayıcıları renkli yatak istiyormuş. Yani ben de istiyorum. Renkli yatak olması iyi. Ya getirmeleri iyi oldu arkadaşlar. Bitti. Oğlum ne ara bitiyor ya? Oğlum ev yapmak bu kadar zorsa. O ilerlerde ne olur? Biz biraz daha kasalım en iyisi. Hop. Neyse birazcık şey kasalım bari. Kömür falan kasalım. Taş kasalım. Şunları bir geliştirelim. on sekiz video oldu ve telif hakkımız normal. Bayağı bir taş kastık. yirmi tane, yirmi bir tane taş. Efsane. Hop şuradan levelleri alalım. Oğlum bu kadar kolay olsa. Aşağılara siz yazın arkadaşlar. Bir sonraki video ne yazsın? Çünkü aklımda iki tane var. Birincisi gülmeme çalışma, ikincisi Clash of Clans mı? Yani izlemiş olanlar Clash of Clans son bölüm, yani son Clash of Clans videosu diye bir videom var ama son değil. Açar izlerseniz orada duymanız gerek. Son değil. Son Clash of Clans videosu değil.
Orada diyorum son değil de baya baya bir gün gelmeyecek dedim orada. İzleyenler görmüştür. İzlemeyenler gene i butonunda, sağ üst i butonunda izleyebilirler, koyacağım. Bayağı bir kömür de kastık. İçeriği de aydınlattık zaten biz. Şimdi hemen bir blok yapalım. Ulan. O ne ya? Heh, şunun içine kömürlerimizi koyalım. Etlerimizi pişirelim. Buradan da bir yemek yiyelim de. Canımız biraz olsun. Hemen yatalım. Karışık bir şey oldu arkadaşlar bugün. Evet, bu videoda karışık şeyler oldu. Odun topladık falan. Evi tamamladık. Biraz daha odun toplayalım hatta. Bugün ihtiyaçlarımızı karşıladık. Diğer bölümde ne yapacağız bilmiyorum. Ha. Yorumlar arkadaşlar. Bir diğer Minecraft videosunda ne yapmamı yani isterseniz yazın arkadaşlar yorumlara. Ben okuyacağım. Ne kasım. Yani bu videonun altına ben diğer bir şey Minecraft videosunda hangi ne yapayım daha doğrusu ne yapmamı istiyorsunuz yazın, ben de ona göre yapacağım. Tarla yapabilirim. Maden yapabilirim. Yani hangisini yapmamı istiyorsanız yazın. Maden falan ne yapmamı istiyorsanız. Madenimiz bol arkadaşlar. Maden çok var. Bir de burada maden var. Burası nasıl maden lan? Çok büyük. Büyük ama zombi var. Bir de arkadaşlar ben kılıç kullanmayacağım. Şeyin damage'i daha fazla ya. Nereye düştüm ya? Oha. E, baltanın damage'i daha fazla olduğu için ben balta kullanacağım saldırırken. Bu yüzden iki balta yapacağım. Baltam gücü de bitti. Şuradan pişmiş şeylerimizi alalım. Şunu koy, şu, şuradan. Bir de şunu yapalım. Ben. Hı. Giydik zırhımızı. Şuradan artık taşlara şimdiden geçelim. Yaptıktan sonra da arkadaşlar Lan taş taş.
Evet. Bir videonun daha sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.